Evet, Yükselen Sözler'de artık son dönemecide döndük. Son kısa düzlüğümüzde sizlerle birlikteyiz sevgili izleyiciler. Programımıza gösterdiğiniz ilgiden, ilgiyi daha doğrusu ve beğenilerinizi gelen yoğun mesajlardan, tweetlerden, maillerden anlayabiliyoruz. Hepinize çok çok teşekkür ediyorum. Başta Yahya Hocam olmak üzere. Bu bölüme Bu bölümün tabi ayeti yok. Bu bölümü hesaba katmadığımız için, fazladan bir bölüm olduğu için. İsterseniz bu bölümün ayeti Ankebut suresinin yirmi beşinci ayeti olsun hocam. Ne dersiniz?
Kur'an-ı Kerim'de ayet mi yok değil mi?
Ayet mi yok?
Yani
Tabii ki. <laughs> Buyurun.
bu Ankebut suresinin yirmi beşinci ayeti de tabii şirk konusuyla ilgili, özellikle şirk düzeninin devamıyla, yani neden sürdürüldüğü ile alakalı, evet, çok önemli bir ayet.
Bunun sürdürülmesiyle alakalı, evet.
İbrahim Aleyhisselam'ın dilinden Cenab-ı Hak bize bir hakikati anlatmış. Demiş ki İbrahim Aleyhisselam kavmine, onu biliyorsunuz kavmi Mekke müşrikleri gibi kutsal saydıkları bir takım varlıkların putlarını yapmışlar ve onlara kulluk yapıyorlar.
Evet.
Neden böyle bir düzen kurdunuz, devam ettiriyorsunuz? Onun altında yatan sebep ne? İbrahim Aleyhisselam'ın ağzından öğrenmiş oluyoruz.
Öğrenelim.
Demiş ki İbrahim Aleyhisselam, وَقَالْ اِنَّمَا اتَّخَذْتُمْ مِنْ دُونِ اللّٰهِ اَوْثَانًا. Allah'tan önce bir takım putlara, kendi ellerinizle yaptığınız, imal ettiğiniz, inşa ettiğiniz putlara tutundunuz. Neden böyle yaptınız? Meveddete beynikum fil hayatid dünya. Sırf bu dünya hayatında aranızda kurduğunuz sevgi, muhabbet, o dayanışma bozulmasın diye. Bir dünya kurmuşsunuz çünkü. Kendi aranızda son derece mutlu, mesut, gül gibi geçinip gidiyorsunuz.
Kendinizi kandırıyorsunuz.
Ama kendinizi kandırıyorsunuz. Bunun kıyamet günü var. ثُمَّ يَوْمَ الْقِيَامَةِ يَكْفُرُ بَعْضُكُمْ بِبَعْضٍ. Ama kıyamet hmm. günü gelince hiçbiriniz bir diğerinizi tanımayacak. Hatta bırakın tanımayı. وَيَلْعَنُ بَعْضُكُمْ بَعْضًا. Biriniz diğerinize lanet edecek.
Birbirinizi dışlayacaksınız.
Dışlayacaksınız. Ve me'vâkumun nâr. Ama şunu da bilin ki varacağınız yer ateştir, cehennemdir.
Ateş.
Ve mâ lekum min nasirin, ve size yardım edecek hiç kimse de çıkmayacaktır.
Min nasirin.
İşte bakınız, bu tip düzenlerin devamında yatan en büyük sebep bu dünyevi menfaat ilişkisidir. Herkes buranın, bu çarkın bir dişlisi. Herkes memnun hayatından, Bir düzen kurulmuş, bu yıkılsın istemiyorlar.
Kendi uydurduğunuz bir muhabbete kurban gidiyorsunuz.
Bir dünya kurulmuş orada.
Evet.
Kendileri atıyorlar birilerini, kendileri çıkarıyorlar. Allah'ın hükümlerini sokmuyorlar oraya.
Hı hı.
Çünkü Allah'ın hükmü insana sorumluluk yükler. Allah'ın hükmü herkese hafif gelmez. Bazılarına ağır gelir.
Evet.
Dolayısıyla o düzenin yıkılmaması için bakın meveddet, bir sevgi oluşmuş aranızda. Bunu devam ettirmek için arkadaşlar üzülmesin. Bir yapı oluşturmuşuz, bir cemaat kurmuşuz, bir tarikat kurmuşuz, bir mezhep, bir meşrep kurmuşuz, bir yol yordam kurmuşuz.
Şimdi bu yıkılırsa biz ne yaparız?
Biz ne yapacağız?
Evet. Mesele o.
Dağılır gider. Bu kadar insana ben şimdi nereye götüreyim? Sanki onların sahibi senmişsin gibi.
Evet.
Herkesin sahibi Allah.
Ya zaten batıl olan şey dağılsın gitsin yani.
Dolayısıyla kimseyi düşünmemek lazım. Hakkı söyle, uyan varsa uysun, yoksa herkesin tabii yani cehenneme gitme özgürlükleri var.
Tek başına git. Nereye gidiyorsun? Evet.
Onu kullanabilirler. Ve bir de reklama gitmeden önce bir şeye atıfta bulunmuştunuz. Onu da unutmayalım.
Buyurun.
Bu ilah edinme sebeplerinden bir tanesi de bazı insanları ilahlığı bırakın, haşa Allah'lık seviyesine çıkarmaktır. Bunun bir örneğini Hristiyanlar İsa Aleyhisselam'ın şahsında uyguladılar.
Uygulamışlar. Evet.
Hristiyanları eleştirmek çok kolay.
Oturduğumuz yerden sallıyoruz nasıl?
Biz değiliz çünkü. Kabahat de onlarda, Allah da onlara kafir demiş, müşrik demiş. Biz de rahat rahat vurabiliriz. Ama hiç kendimize bunu yaklaştırmıyoruz. Niye? Çünkü şirki dışladık, ötekileştirdik.
Evet.
Ama kendimiz ne yaptık? Din büyüğü diye bildiğimiz adamlar ne yaptılar?
Hiç sorgulamadık yani.
Bunun bir örneğini Kutup inancından okuduk. Bir tanesini de şu elimde tuttuğumuz kitaptan okuyalım. Ne bu? Şark İslam Klasikleri, Divan-ı Kebir'den Seçme Şiirler ve Milli Eğitim Bakanlığı tarafından basılmış. Burada da görüyoruz ki eser Mevlana'ya ait. Yani Mevlana Celaleddin Rumi'ye.
Hı hı.
Divan-ı Kebir'den seçmeler diyor. Bu eser bir tercüme. Kim tarafından tercüme edilmiş? Mithat Bahari Beytur tarafından tercüme edilmiş ve İstanbul'da bin dokuz yüz doksan beş yılında basılmış bir kitap. Burada içinde geçenler Mevlana'ya nispet ediliyor. Gerçekten Divan-ı Kebir'de böyle ifadeler var mı, yok mu? Orası bizi ilgilendirmiyor.
İlgilendim.
Burada Mevlana adı altında bir kitap basılmış, devlet eliyle yayılmış ve bugüne kadar ben şahsen kendi adıma konuşuyorum. Aksini hani hayır canım bu Mevlana'ya ait değil, Mevlana böyle bir şey söylememiştir diyeni ben görmedim. Olabilir ama bu sayede işin gerçeğini de öğrenmiş oluruz.
Olur.
Biz buradan bir okuyalım. Bir bakalım ki Hazreti Ali'yi, Resulullah'ın damadını, Hulefai Raşidin'in dördüncüsünü bize nasıl vasfetmişler? Bakın Hazreti Ali bir peygamber değildir.
Peygamberler de Allah'ın bir kuludur. Evet. Hatta bizim peygamberlerle ilgili inancımız kelime-i tevhidin de özünü oluşturuyor. La ilahe illallah ise birinci parçası, Muhammedun Resulullah da ikinci parçası. Biz Allah'ın elçisi olduğuna iman ediyoruz. Kelime-i şehadette önce neyi vurguluyoruz? Ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü.
Abduhu.
Ben Muhammed'in önce Allah'ın kulu olduğuna, daha sonra Resulü, elçisi olduğuna iman ediyorum.
Önce kulu.
Peygamber kulluktan daha yukarı bir mertebeyi tutmuyor buna göre. Bakın bizim imanımızın olmazsa olmazı bu. Ama bakın, bırakın bir peygamberi, bir halifeyi şu elimizde tuttuğumuz kitapta bize nasıl resmetmişler? Kaçıncı sayfasından okuyorum? Hemen üçüncü sayfasından okuyorum. İlk kaside Naat-ı Ali. Ali'ye yazılmış bir naat olarak nasıl koymuşlar buraya? Deniliyor ki Hazreti Ali hakkında onun konağı birlik alemidir. Dünyevi ve beşeri sıfatlardan dışarıdır. Bakın dünyevi ve beşeri sıfatlardan dışarı. İnsan nasıl dışarı olabilir?
Yani abduhu değil.
Resuller hakkında Allah sürekli onların bir beşer olduğunu, çarşılarda pazarlarda dolaşıp bizim gibi ihtiyaçları olduğunu, yediklerini, içtiklerini sadece bizden farklı olarak Cenab-ı Hak'tan vahiy aldıklarını vurguluyor sürekli.
Beşer değil. Vahiy aldı.
Bu diyor ki dünyevi ve beşeri sıfatlardan dışarıdır. Öyle mi? O insanın hakikati ve canı gibiydi. Tamam. Biraz atlayarak okuyacağım. Hakkın, Hakkın yani Cenab-ı Hakk'ın yüksek sıfatları Ali'nin vasfıdır.
Hmm.
Allah'ın sıfatları Ali'nin vasfı. Hakk'ın sıfatları zaten ayrı değildir. O, Ali, Tanrı'nın zatına yapışmış o olmuştur. Bir kez daha okuyayım. O, yani Ali, Tanrı'nın zatına yapışmış o olmuştur.
O olur.
Ne demek bu? Devam ediyorum. Evet. İbtidasız evvel o idi, sonsuz ahir de o olur. Bakın Allah Hadid suresinin ilk ayetlerinde ne buyuruyor? Huvel evvelu vel ahiru vel zahiru vel batin.
Zahiru vel batın.
Evvel de odur. Yani ibtidasız evvel de Allah'tır. Sonsuz ahir de Allah'tır. Zahir de Allah'tır. Batın da Allah'tır. Burada ibtidasız evvel o idi, sonsuz ahir de o olur.
Ali için söyleniyor. Hazreti Ali için söyleniyor.
Ali için peygamberlere yardım eden o idi. Bakın bütün peygamberlere zamanında yardımı Ali getirmiş. Ne gibi? Diyor ki mesela Adem onun toprağı Ali'nin nurundandı. O sebeple meleklerin tacı oldu.
Adem o yüce imamın ilmi sayesinde her şeyi anladı. O nur tek olan yaratanın nuru olduğu içindir ki melekut onun huzurunda secde ettiler. Evet, muhakkak ki Adem o imamın nuruyla bütün ilahi isimleri bildi. Devamında Şiit'in, Şit Aleyhisselam'ın, Nuh Aleyhisselam'ın, bakın Nuh Aleyhisselam diyor nasıl kurtuldu tufandan? Diyor ki Nuh dehirde yani zamanda gayret tufanını buldu da beladan kurtulmuş oldu Ali sayesinde. İbrahim Peygamber Halilur Rahman ateşe atıldı. Diyor ki onu andı da ateş ona al lale oldu. Ali sayesinde. Gene o idi ki kendi koyununu İsmail'e kurban etti. Yusuf kuyuda onu andı da o saltanat mülkünü süsleyen tahtı buldu. Yusuf Aleyhisselam Ali'yi yardıma çağırmış da Mısır'a sultan olmuş. Hazreti Musa onun nurunu gördü de uzun geceler hayran kaldı. Bakın kimin nurunu görmüş? Ali'nin. Kırk gece kendinden geçti. Kavuşma ve görüşme zevkine daldı. Sonra dedi ki ya Rabbi bana bu lütfundan bir alamet ver. Hak ona işte sana o nurlu elim, yedi beyza mucizesini verdim dedi. Şuraya bir de dikkat edelim. Gene Ali'nin vergisidir ki Meryem'e arkadaş oldu da İsa vücuda geldi. Bakın Meryem yani gerçekten de son bir şey daha var.
Neyse hocam. <laughs> Yani artık bu okunacak gibi değil. Yani
Artık zaten programı da kapatacağız. Onu da okumazsak olmayacak herhalde. Diyor ki dinde evvel ahir o idi. Allah ile içli dışlı o idi. Bütün bu şeyleri söyledikten sonra her şeyi aldı.
bunu Hakikat-ı Muhammediye ile vesaireyle Peygamberimiz için de söyleniyor.
Evet, zamanında İsa için söylenen, Resulullah için söylenen şeyleri Hazreti Ali için aldı buraya söyledi. Ve sonunda da süper bir final var.
Kapanış.
Harika bir kapanış var. Diyor ki yine sekiz, beşinci sayfada, ey efendi benimle boşuna kavga etme, bu böyledir. Ben dedim bitti. Ne ayeti sen ne hadisi istiyorsun? Ben dedim bitti, bunu böyle kabul edeceksin.
Bitti. Bu kadar basit diyor.
İşte ne desek artık boş.
Evet, yani bu e, tabii e, Celaleddin Rumi'ye atfedilen bu e, şeyler, e, söz, sözler bir insanı ne hal...
Bir insanı beşerlikten alıp ilahlık makamına nasıl çıkarılır? Bu örnekten bir kez daha net bir şekilde görülebilir.
İşte, işte bu e, ve biz şirkin e, ne olduğunu, müşrikin kim olduğunu da programımızın başından beri e, buraya kadar anlatmayı, e, Allah'ın ayetleriyle anlattık.
Demek bizim dışımızda bir şey değilmiş değil mi şirk? Bunu da görmüş olduk böylece.
Evet, e, Allah'tan öğrenmiş olduk. E, ve bu kitapta yazılanların da artık bunun bile ötesinde olduğunu, e, hatta bu kadar ilerisinin Kur'an'da <laughs> olup olmadığını bile neredeyse görmüş olduk.
Evet.
E tabi e, Hakikat-ı Muhammediye var, Levlake diye abuk subuk bir şey uydurup Resulullah için bunlar söyleniyor.
Neler neler var yani.
Hatta vahdeti vücut diye e, şeyler uydurulup insanlar kendileri için bile bu kadar ileri gidebiliyorlar. Yani neticede sevgili izleyiciler, şirk e, hepimiz için, hepimiz için burnumuzun dibinde, hemen ensemizde, e, her an çok dikkatli olmazsak bununla muhatap olabiliriz ki e, bu yüzden de daima uyanık olmalı ve Kur'an'dan e, kendimizi hiçbir zaman ayrı tutmamalı.
Çok yakınımızda.
Hayatımızı ona göre, oradaki Allah'ın hükümlerine göre e, yaşıyor olmalıyız. Böyle tanımlamalıyız. Hocam çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Gerçekten e, muhteşem bir e, şekilde anlattınız konuyu, bize kavramamıza sebep oldunuz. Çok mersi.
Cenab-ı Hakk'a şükürler olsun tabii böyle bir imkan bize sunduğu için.
İnşallah e, hepimize e, bir kez daha sizi buraya konuk etmek isteriz. Tabii zaten sizin kitabınızı da konuşacağız. E, Allah'a çok şükürler ediyoruz. Bu imkanı, bu fırsatı bizlere verip izleyicilerimize bunları aktarmamızı sağladığı için. Görüşmek üzere sevgili izleyiciler. Önümüzdeki hafta Zeki Bayraktar hocamıza geçtiğimiz hafta söz vermiştik. Konuyu e, Nebi Resul konusunu örneklendirerek tamamlamak üzere e, önümüzdeki hafta kendisini ağırlayacağız. Görüşmek üzere, hoşçakalın.